Koydum.
Yaptırın nene. Maşallah maşallah. Ne var bunun içinde?
Fındık fıstık var. Fındık fıstık.
Leblebi.
Leblebi.
Oh, diyor bakalım.
Ha. Bak de.
Yapıyorsun. Dü dü. Oh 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 oh. Hı. Böyle eziyorsun gari. Güzelce ez bakalım ez. Oh. Koca karı kendine bakıyor. Oh, bunun içine bir bal koyacaksın. Değil mi nene? Bunun içine bir bal koyacaksın, bir karıştıracaksın. Bir bal koyacaksın, bal. Bal koyacaksın, karıştıracaksın içine. Bak bakayım bana. Ha, ha, yerken hara hara.
Fıstık da yokturun. Fıstık da yokturun. Leblebi de yokturun.
Ee?
Buyurun.
<laughs> Yiyem hep kişi.
Buyurun.
Hadi bakalım kolay gelsin sana.
Ha.
Oh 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 oh.
Yoldan geçenlere yediriyorum. Gelin buyurun.
<laughs> Ben de yiyin azıcık.
Evet.
Oo bak bak. Mis. Hadi bakalım kolay gelsin.